Fenerbahçe Beko kariyerimin ikinci bölümünden herkese merhabalar. Basketball Manager 2022 oynamaya devam ediyoruz. İçeriğin adı hala belli değil. Bu bölümde de sizlerden içerik ismi istiyorum. Onu net belirteyim. Bir de videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. İçerik hoşunuza gittiyse abone olursanız çok memnun olurum. Ben biraz Fenerbahçe Beko ile transfer işlerine girişiyorum. Gözlüksüz olmasın. Evet. Nerede kalmıştık? Unix Kazan hazırlık maçında <laughs> mağlup etmiştik. Gerardini demiş ki takımın zayıf yönleri. Evet. Başlangıç kadrosundaki oyuncu ve onun ilk yedeğini dikkate aldığında sahadaki 5 mevkiden en zayıfı bu gözüküyor. Neymiş? Oyun kurucu mevkisi. Zayıf olduğunu biliyorsun. <laughs> Gerçekten iyi anlıyorsun abi. Hemen kadromuza gidelim. Şimdi oyuncu tekliflerimizi vermiştik. Bir kadromuzu hatırlatalım. Şuradan taktik kısmımıza geri gelelim. Şimdi benim bir numara ihtiyacım var ve son bölümde Frank Mason'a teklif vermiştik. Yine transferle başlıyorum. Hemen Valencia'ya gidiyorum. Takıma göre oyuncu arama. Şuradan İspanya Ligi'ne gidelim ve Valencia. Şimdi Hermansson var. Oo, Hermansson'u teklif ver sanki. Prepelic Hermansson. Aa, kafam karıştı. Önce Hermansson'a bir teklif verelim. Oyuncu profilini gör. Ben Hermansson'u çok beğenirim. Organizasyon kısmı ve dış şut konusunda her zaman vardır Hermansson. Oyuncuya scout'u gönderdik. Bir de sözleşme teklifi edelim. Şimdi takıma yapılan teklif. Şuraya bir 200 bin veriyorum. Muhtemelen kabul etmeyecektir ama biz 200 binden verelim. Maaş 500 bin. Hermansson. İzlandalı adamsın. Ne işine yarayacak para? Küçücük adada yaşıyorsunuz zaten. Bonservis. Senden biz almak isterlerse 2,5. <laughs> Abi bizde ekonomi kötü. O yüzden. Seni 3 yıl yok, seni 2 yıl bağlayayım. 2 yıl bağlayayım. Yedek mi yapsak Hermansson'u? Arada sırada başlangıç oyuncusunu. Ara sırada başlangıç oyuncusu diyelim. Lig şampiyonluk bonuslarımızı verelim Hermansson'a. Gönderelim. Şimdi lüks ev arabaya hemen vermeyelim. Ulan YM'yi yine gördük. Düşürme sonucu serbestlik teklifi gönder. Onayla. Prepelic baba. Oyuncu profilini gör. Oyuncuyu scout'la izle. Sözleşmemizi yapalım. Prepelic 2 yıl. Ara sıra başlangıç oyuncusu. Onayla ki referans olmak isteyebilir. Takıma 500 bin önerelim. Bonservis. Prepelic baba sana 1 milyonu veriyorum. 3 milyon da sana bonservis. Lig şampiyonluğu, kupa şampiyonluğu, kıta, sezon MVP'si. Tamam, bunları verdik. Sana lüks arabayı da vereceğim ya. Seni istiyorum Prepelic. Mike Tobey Anadolu Efes'e istemiştik. Anadolu Efes kariyerimizde de Mike Tobey oraya gitmiştik. Bolt Pilot izliyorsan bak Manresa'nın kadrosu da burada. Alayım mı Manresa'dan istediğimiz bir oyuncuyu? Şöyle ortalamaları yükseltelim bakalım kim öne çıkıyor. Dani Perez. Dani Perez'i ben beğenmiyorum yalnız. Yani bu sezon iyi oynuyor da Dani Perez'i beğenmiyorum. Gidelim piyasaya. Piyasaya geldik. Transfer edilebilir oyuncular bunlar. 80-89'a gidelim. Ben şimdi bu takıma bir tane 4 numara harcayacağım. PF uzun forvet onayla. Gelebilenler kim? Ricky ne yapayım abi? Abi biz en iyisi serbest oyuncuya gidelim. Reggie Perry'e mi gitsem ki? Booker Veseli yapacağım. Rotasyonu Ahmet 3. rotasyon. Yerli rotasyonu Polonara. Yerlilerde Metecan var. Bartel'i şutluyoruz. 4 numaraya Ersan 34'lük Ersan. Ya ben şu John T. Porter'a gideceğim ya. Scout'u gönderelim John T. Porter'a. Sözleşme yapalım. Şimdi maaş. John T. Sana 300 bin gelsin versem gelir misin ya? Verirsin gelirsin. 2 milyon da bonservis yapalım. Sana inanıyorum. Çünkü seni 5 de kullanabilirim John T.
Yedek, aynen. Yedektesin. Lig şampiyonluğu bonuslarımızı verelim. Sezon MVP'si, düşürme sonucu serbestlik. Şimdi Jontay Porter nasıl bir oyuncu? Memphis'te kontratı var. Memphis'in de G League takımında oynuyordu. Jontay Porter aslında 5 numara. Burada 4 numara diyorlar ama 2.11'lik boyundan dolayı 5 numarada çok fazla kullanılıyor. Bence parmak hassasiyeti yüksek. Şutunu geliştirebiliriz biz. Yani şut konusunda Porter'dan çok yararlanabiliriz. Oyuncunun buradakine bakayım. Buradaki özellikleri nasıl? Oo, burada 3 sayıyı 82 yapmışlar. Aslında gerçekte 82 değil. Yani bunun gerçek ortalamasını vurursak 76 falan. 2 sayı 76 koymuşlar. Bence tam tersi değişmesi lazım. Porter'ın spacing'i fazladır. Onu net belirteyim. 5 numara o yüzden kullanıldığını düşünüyorum Memphis'in G League takımında da. Evet, Porter. Şöyle ilerletiyorum. Takvimimiz ilerliyor. Bayern Münih hazırlık maçına doğru geliyoruz. Gelecek maçta ama önce mailimiz var. Bakalım tekliflerimiz gelmiştir. Rapor gönderildi. Frank Mason'ın raporu hazırmış. Bakalım mı? Rapor kısmında ne yazacak? Frank Mason ilerleme. Bu grafik oyuncunun nerelere geleceği? 27 yaş. Yani şu an yani yaklaşık 4 sezon boyunca olduğu halde devam edecek. Sonra düşüşe geçecek. Tamam, sıkıntı yok zaten, biz de ölene kadar devam etmeyeceğiz yani Frank Mason'a da. Frank Mason'a teklifimizi yapmıştık. Şimdi teklifimizi reddetmiş bir yerde. Kim reddetmiş? Valencia Basket Martin Hermanson için teklifimizi reddetti. Oyuncu için bonserviste sıkıntı var. Bonservisi beğenmemişler. Yükseltin diyor bonservisi. Tamam. O zaman bonservisi Hermansson'a 500 veririm. Daha üstüne çıkmam ama. Yıllık maaşta da 650 bini veririm Hermansson'a. Bonservisinde 2 milyon yaparım. 2 yıllık da kadroyu veririm. Yedek demiştik. Ara sıra başlangıç oyuncusu da yapalım. Bonustan da veririm. Daha sonra karışmam Hermansson. Hermansson için teklifimizi gönderdik. Gelelim kendi kadromuza bizim. Şimdi Bartel'e teklif yok hala. Listede, Bartel listede, Cehay ve Floyd listede teklif yok. İsmail, seni kiralayalım baba. Gelişmeni istiyorum senin. Şimdi Tarık'ı ne yapsak bilemedim. Tarık'ı kaç gündür düşünüyorum. Kiralasam Tarık'ı yerine daha tecrübeli bir oyuncu olsam mı? Ligde devam etsem mi? İsmet Akpınar son gerçeklik Olympiakos maçından sonra şu an İsmet'i göndermeye kalksam herhalde beni linçlersiniz ama ben çok İsmet'i tutan birisi değilim. Ben lig kısmında yani İsmet'e şans vereceğim. Üçüncü gardım yerli oyuncu. Maaşı 171 bin. Maaşından dolayı tutacağım. Meli 234 bin. Şöyle bir paralarımıza bakalım. En çok oyuncu kim alıyor? Parayı kim alıyor bizden? 2 milyona yakın Dekol alıyor. Güzel. 1.5 Vesely 1.4. Henry 1.2. Devin Booker, Polonara 1.2. Guduric 1.1. Merrill Shayak 811. Deschamps Pierre 750. Şehmuz 450. Hazırlık maçına gitmeden önce hazırlık maçında göreceklerimiz var. Kadrom bu. Böyle gidiyoruz. Hazırlık maçına böyle gidiyorum. Bakalım buralarda neler göreceğiz. Devam et. Bayern Münih maçının gününe geldik. Hazırlık maçı. Oh, bütün tekliflerim reddedilmiş. <laughs> Pintilik yapma abi diyor. Mason reddetmiş. Prepelic reddetmiş. Prepelic'in teklif ettiğimiz tutan oyuncu için belirttiği değerin altında olduğunu düşünüyorlar. Teklifi yükseltmen gerekiyor.
Son bir teklif. Ha, karşı teklif bu. Uf, 1.4 veriyor istiyorlar bonservise. Başlangıç oyuncusu Prepelic. Her şeyi istiyorlar. Ev araba düşürme sonucu serbestlik. <laughs> Donumu da vereyim. Bonservisi. Şunu bir 2 milyon yap abi bizim lehimize. Şu maaşı şu takıma 1 milyon teklifi gönder. Frank Mason gel abi dosya. Sen neyini kabul etmedin? Sana çok düşük paralar önerdik çünkü biz. 2 yıl bağlıyorum seni. Seni referans değil. Ara sıra başlangıç oyuncusu. Maaşını da 1.2. Gelebileceğim parayı yazayım da çok uğraşmayalım. 2.4 tamam. Çünkü sen muhtemelen bu paralara gelmek isteyeceksin. Teklifi gönder. Bayern Münih hazırlık maçımıza gidelim. İlk beşler. Güzel. Augustin Rubit. Evet. Maçı başlatıyorum. Oyna. Hazırlık maçımız başladı. 2 sayılı öne geçti. İlk sayımız Polonara'dan geldi. Serbest atıştan da 2'de yedik. Aman. Devam ediyoruz. 6'ya 4. 6-6. 8-6. 2B görünüme geçelim hemen. 2B görünümünü sevmiyorum ya bu oyunun. Gerçekten sevmiyorum. 7-16'lık üstünlüğümüz var. İlk çeyrek hiç fena gitmiyoruz. Nedir durumumuz şimdi? 9 sayıyla Polonara. Moladayız. Ya ilk başlangıç planımız devam et. İlk moladan bir şey değil. Şu an iyi gidiyoruz. Bence 19 sayı hiç fena değil. Savunmada ve sayı hücum kısmında iyiyiz. Veseli 6. 9 sayı Polonara. Rubit'e karşı net bir üstünlüğümüz var. Othello Hunter ve Rubit'i bastırdık. Güzel. Dechampierre'e bak be. Reboundlarla katkısını veriyor kardeşim benim. Güzel. Sayı ortalamamız iyi gidiyor. İlk çeyrekten 6 asist, 5 top, 6 top çalmamız var. Bu da çok iyi. Moladayız. Devam et. Dikkate alma. Tekrar dikkate alma. İlk çeyreğin son 1,5 dakikası 10 sayılı öndeyiz. Maç tıkandı, 2 dakikadır sayı gelmiyor. Yani ilk 5'ten herkes sayı buldu. Kenardan Bartel ve Devin Booker katkısını aldık. Maç sonu son 22 saniye müdahale hakkım geldi. Şimdi 28-15 öndeyiz. Maçı kıralım. Dış şutla. Kimle kırabiliriz? Daranat Marial Shayak. Girer mi girmez mi? Göreceğiz. Lan. Sana bundan sonra Shayak değil Shayok diyeceğim lan. Devam. İkinci çeyrek. Tam kıracağımız yer. Maçın daha ilk saniyesi. Nasıl hemen faulle başladık? Guduric kenardan gelen adamsın. 2 faulüm var ya. Gideceğim diye de bana şey yapıyorsun yani. Dil döküyorsun şu an. De Colo'yu gel sokalım. 30-15. Guduric'in bu maç katkısına göre Guduric'le yollara ayıracağım ya da devam edeceğim. Şu an -1 verimlilikte çünkü kullanamıyoruz arkadaşımızı. Neden? 4 dakika oynadı, 2 faul aldı. Devam abi. Nando'dan 14 verimlilik var şu an. 4 sayı 4 asist, daha ikinci çeyreğin ortasına bile gelmedik. 36-21 öndeyiz. Nereden fark yaratıyoruz? Bence asist ve rebound konusunda fark yaratıyoruz ki top kaybımız 7, onlarınki 12 oldu şu anda. Buradan çok büyük fark yaratıyoruz. Demek ki Henry'nin baskısı De Colo'yla Dechampierre burası iyi işliyor abi. Güzel. Devin Booker 8 sayı kenardan. İşte Booker'ın bu özelliğini seviyorum. Yani Booker üzerine sistem kurmak yerine sezon başında Djordjevic'in yaptığı gibi Veseli'yi dinlendirme yerinde Booker'ı getirirsek hem savunma defosunu azaltmış hem hücum katkısını arttırmış oluruz. Evet, maçın kilit yeri müdahalemizi edelim.
Polonara 2 faalde. Gel Danilo. Bakalım sana da biraz hazırlık PR maçları olsun bunlar. Jan Vesely de 2 faalde. Devin Booker gel. Şimdi Polonara ve Vesely ikinci çeyreğin ortası itibariyle ikişer faalde. Bu bizim için biraz sıkıntı olabilir ki farkı eritmedik. Farkı hala belli bir yerde sabit tutuyoruz çift tanelerde. Bu bizim için önemli. Bayern Münih'e karşı 53 sayı. Ama 41, ya 53 sayı attığım maçta 43 kabul edilebilir mi? Bence edilebilir ama şu an hop bir mola alalım. Şimdi maçın sonuna müdahale etme hakkını verdi. Çok sayıda faul yapan var. Deşampierre, Mevcut Şeyak alacağım ama duraklat. Metin kısmına gidelim. Şuradan molamızı kullanalım. Yani bir anda 8-0'lık seri yedik. Oynat, mola hakkı bana vermen lazım. Evet, moladayız. Müdahale et. Şimdi burada tutmayan bir şey var. Şu agresifliği bir ortaya indirelim. Yarı saha presini yapalım. Şu 58'i de biraz 50-50 yapalım ki son bölümde dış şut katkımız da hiç fena değildi. Onayla. %40'la oynuyoruz çünkü dış şuttan. Hop tık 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 11 sayı geri çıktık. Güzel. Abi bu çift hanede korumak lazım. Müdahale hakkı ver bana. Son 13 saniye kala bana müdahale hakkı verdi ve 9 sayıyla öndeyim. 3 sayı desek sahada 3 sayı Merle Şayak'la gitmem abi ben bir daha. Penetrate. Henry'nin çembere gidişini zorlayalım. Yani sağda kim var? Booker var, Bartel var. Bartel muhtemelen spacing yapacak. Booker'la ikisini pick and roll oyunu üzerinden Henry çember olur bu iş. Oyna. Ve 57 faul basket be. Güzel. Bu önemliydi ilk çeyrek özelinde. Şimdi taktiklere geri dön. Devre arası. Yarı saha prese döndük. Şu agresifliği biraz daha arttıralım. Henry Hilliard'ı tutmaya devam etsin. De Colo'da Corey Walden'ı tutmaya devam etsin. Bu tuttu. Şimdi 51'e 49'du. Şunu bir 54'e 46'ya geri çekeyim. Onayla. Ve duruma göre bakalım. Çünkü sağ içi isabet oranım %51. Sağ dışı dış şut oranında %40. Hiç fena değil. 37'ye düştük şu an. Yani orası sallanıyor. Biz içeriye güvenmeye devam edelim. Farkı eritiyorlar. Maç sonu müdahale. Çünkü Veseli'nin faulinden faydalanamıyoruz abi. Deşampierre 3 faulle. Sıkıntı büyük. Vladimir Lucic'e karşı Guduric gel lan buraya. Gel Guduric. Yani katkı vermen lazım Guduric. Senden bu maç üzerinde katkı almam lazım. Oyuncu değiştir. Jan Vesely 3 faul. Sıkıntı. Devin Booker. Sıkıntı sürüyor abi. Fark 3'e 6'ya indi. Fark 3'e indi. Duraklat, duraklat, duraklat. Maçı veriyoruz şu an. Metin. Molamızı isteyelim abi. Buradan bir mola istemek zorundayım. Oyun akıyor çünkü. 35 sayısı var. Vladimir Lucic'in tutamadık. 25. 20, 35 sayı 25 verimlilik. 3 bölü 4'te 3 bölü 4'te fena değildik. Yarı saha pres bize olmadı. 3 bölü 4'e geri çek. Agresyon yükseklik iyi. Şunu biraz daha dengeli yapalım. 52-48'e doğru yaklaştıralım. Hızlı hücum süresi. Biz hızlı oynamak zorundayız. Yani ikinci çeyrek 34 sayı yedim. Bak yavaş yavaş fark açıyoruz. Müdahale et. Kim faul yaptı yine? Guduric 3 faalde. Tamam. Şimdi Guduric 3 faalde. Merle Şayak'ı ama Vladimir Lucic'e karşı Metecan. Hadi bakalım Ufuk Hoca efekti olacak mı? 69, 63, 64. Geliyorlar. 71. Metecan'ın katkısı ne vaziyette şu an? Bir verimliliği var. 10 sayıya çektik.
Lucic üzerinden oynuyorlar. 39 sayı. 40 sayı. Lucic. 9 sayı farklı. İyi. Bu bantlarda götürürsek iyi. Çift taneye çıkardık şu an. Demek 3 bölü 4. Evet. Kırdık maçı. Maçı kırdık. Üçüncü çeyrek sona doğru maçı kırdık. Dış şutlarla kırdık maçı. İki tane dış şut arka arkaya çok iyi oldu. Hiçbir şeye müdahale etmeyeceğim. Devam. Oynayla. Sadece duraklat. Dikkate alma. Duraklat. Metin kısmına gel. Oyuncu değişimi yapamıyorum şu an. Oyna. Devin Booker'ın da 20 sayısı var. Veseli'den faydalanamadığım yerde Devin Booker'ın 20 sayı 8 reboundu var. Farkı da 16'ya çektik son çeyreğe giderken. Yani 65-62 iken bir coaching müdahalesiyle maçı 90-70'lere getirdim. 4,5 dakikada. Ha, bu işler böyle. Bu gözlüğün esprisi var. Hadi lan 3 sayı. 3 sayıda kim kullanabilir? Şayak. Guduric. Bu senin son şansın baba. Verimliliğin -6 be kardeşim ya. Merrill Shayak'tan 12 sayı, 12 verimliliği var. Barış abi izliyorsan selam olsun. Merrill Shayak böyle kullanır abi. Kullanacaksan benim gibi kullanacaksın. Bartel'de 10 sayısı var, 0 verimlilik. Yani 10 sayı attığı kadar 10 sayıyı da yedirmiş güzel kardeşim. Devin Booker 20 sayı, 25 verimlilik. Veseli'den alamadığım katkıyı Othello Hunter'a karşı Devin Booker'la aldım. Maça müdahale et. Maşallah dediğim 5 dakika yaşamadı ve Devin Booker 4 faul. 3'ü de hücum faul. Gel Veseli. 3 faullesin, sen de maçı bitirebiliriz. Devam et. Mario Guduric'e bak be kardeşim ya. Eksi 3'sün. Eksi 3. Maç 22 bu arada. Koptu gidiyoruz. Keşke İsmail'i kadroya alsaydım ya. Maçın 5 dakikası atardık sahaya. İstifa, istifa. Trinchieri istifa. <laughs> Ya Guduric. Çıldırtacağım. Bir izleyicimiz şey yazmıştı ilk bölümün altına. Seba dursun, Guduric gitsin yazmıştı. Altına sonuna kadar imzamı atıyorum. Maç biter bitmez sandviçlerini yemeden Guduric'i göndereceğim. Metecan gel baba. Moladayız. Dikkate alma. Lig maçı olsa devam ettiririm. Daha üstüne süre çalınırım da hazırlık maçı Almanya'dayız. Dayak yemeyelim. Guduric sayısız, İsmet sayısız ki İsmet oynamadı. 15 sayısı var Nando'nun. Pierre'in 10 sayı 3 reboundu var. 16 verimlilik. Deşan Pierre kötü maç çıkardı ama Merrill Shayak orada toparladı. 17 sayı indirdiler farkı. Sıkıntı yok. Deşan Pierre, Merrill Shayak gel. İyi maç çıkardın Merrill. Tebrik ederim seni. Sana 2 tane donut alacağım lan Merrill. İstediğin donut'tan alacağım sana 2 tane. Bartel. Bartel sen de Bavyera bir an içersin. Almanya'da oynayasın geldi Bartel'e. Vallahi 14 sayı farklı kazandık. 110-96 bu maçı yendik. Polonara iyi maç çıkardı. Booker bence maçın adamı ama Nando'yu seçmişler. 33 verimlilikten dolayı 17 sayı, 5 rebound, 10 asist. Nando De Colo. Nando Bol oynamaya devam. Ana ekranımıza geldik. Mesaj kutusu ve ne? Kiralama talebi. Zadar Danilo Bartel adlı oyuncumuzu kiralama için bize oyuncunun maaşının %75 kısmını karşılamak üzere teklif verdi.
Teklif için pazarlık yap. Ben kabulüm abi. Teklif kabul et. Azar azar kader bize ne yazar. John T. Porter pazarlık yapmak istiyor. Neyine güveniyorsun lan? Ya ne diyor? 300 bin, 2 milyon, 2, tamam pazarlık, evet evet. Porter ev araba veriyorum lan. Ali Başkan araba sizden. <laughs> Evi de yöneticilerden birisi verse teklifi karşıla desek. O 800 istediği paraya bak. 3 yıl kontrat. 700 bin yapalım, öyle 809 falan istemek yok. 700 bin yapalım. Bonservis 7 milyon dolar. Yedek. Ev araba verdik. Kıta şampiyonluğu şunlar bunlar. Teklifi karşıla. Hayır ya. 700 bin yapacağım ya bunu. Kabul edeceksin abi 700 bini. Teklifi gönder. Düşün. Düşünüyor. Kabul etmedi. Teklifi karşıla dediğimizde 780 bine. Baba bu Kayseri pazarına döndü ya. Kayseri pazarlığı yapacağız illaki. Tamam 725 hadi bakalım. Teklifi gönder. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Anlaşamadık. <laughs> Porter. Vallahi vazgeçeceğim ha. Ne amma paracıymışsınız siz ya. 750 bin tamam. Teklifi gönder. Anlaştık mı? Anlaştık mı Porter? Yes. Aa. Aa. Üzgünüm zaman doldu ve John T. Porter'ın bir anlaşmaya varamadın. Birkaç sonra...
Ben de ona soru soracağım.
He will also ask you some questions, okay?
Ah, yes.
Paraları ne yapacaksın abi ya? Bu kadar parayı
What are you gonna do about that much money? He says.
Oh man.
Abi kuruşun hesabını yaptı herifler bende ya. Onayla. Of. 4 numara. Anadolu Efes'te Vezenkov'a gitmiştik. Rakiplerimizden kimi eksiltsek? Abi ben geldim tekrardan yerime. O Şipelman düşmüş. Şipelman'a mı gitsek? Yok abi. Şu ortalamaları bir yükseltelim. Bakalım kimlerin ortalaması yüksek. Reggie Perry. Reggie Perry benim işime yarar ha. 2.03 aslında. Biraz Porter'la farklı bir profil gibi olacak ama Reggie Perry benim işime yarar. Anadolu Efes için önermiştim ben onu ama Fenerbahçe Beko'da iş yapar. Yani spacing'i hiç fena değil. Reggie Perry. Sana çok inanıyorum biliyor musun Reggie Perry? Yani senin bir Dunston'ın update edilmiş ve Avrupa'da 4 numaraya çekilebileceğini düşünüyorum. Senin Avrupa'ya yolunun bir gün düşmesi lazım Reggie Perry. Porter'dan anladığım 750 bin civarlarına geliyorlar. Sana bir 650 bin önerelim. 3 yılda kontrat veriyorum. 3 milyon da bonservis yapıyorum sana. Ev araba başkandan lig şampiyonluğu. Ev araba başkandan deyince aklıma Cem Yılmaz geldi. Yılı 4 demişiz çok. 3 yıl. Teklifi gönder. Reggie Perry'e de teklifimizi gönderdik. Mail kutuma geri geliyorum. Burada bir şeyler vardı çünkü. Kiralama talebini kabul ettik Bartel'in. John T. Porter'ın pazarlığını yaptık. Rapor gönderildi. Hermansson'un portföy raporu da geldi. Bir ilerletelim. Mailimiz geldi. Takım antrenmanları. Evet, gidip antrenmanlarımızı bir ayarlayalım. Şimdi bireysel çalışmasını istediğim oyuncular var. Başta Şehmuz. Şehmuz'u bir bireysel çalıştırmak istiyorum. Şehmuz'un dış şutunu, yani Şehmuz seni bir yerde aktif kullanmam lazım. Bence fizik özellikle zaten oynadıkça gelişir. Ne içeriden çok iyisin ne dışarıdan. Senin şu dış şutunu biraz katkı verelim abi. 3 sayı çalış. Şimdi birisi bu. Diğer bir noktada geliştireceğim oyunculardan. Şimdi Tarık'ı oynarken geliştiririz. Benim aktif maç içinde kullanacağım oyunculardan birisi lazım. Guduric gözümden kaçmadın.
Seni göndereceğim. Nando yaşlı, Nando sıkıntı çıkarır. Pierre Henry'nin bazı şeylerine ihtiyacım olacak. Pierre Henry'e gir. Senin de dış şutunu biraz geliştirirsek baba. 77'den şöyle 80 bandına bir çeksek. İkiniz bir dış şut çek çalışın. Kadroya gel. Guduric neredesin oğlum? Piyasaya koy. Sadece transfer edilebilir. Senden bonservis istiyorum. Devam et. Mail kutumuza gelenlerimiz var. Nedir? Valencia Basket teklifini kabul etti. İlk adım tamamlandı Umut Akıncıoğlu. Valencia Basket Prepelic için de pazarlık yapmak istiyormuş. Şimdi Henry De Colo birlikte kullanacağız. Prepelic Hermansson'u da birlikte kullansak pazarlık yap. Prepelic'te masadayız. Ne istiyorsunuz abi? Benim teklifim, ben 1 milyon verdim. Oyuncu için teklif 996 bin. Ben bunu kabul ederim. Az önce 1.4'ü kabul etmemiştim ama Guduric'in son performanstan sonra teklifi gönder. Harika. Anlaştık. Prepelic'le de anlaştık. Çık. Devama bastık. Evet, Real Madrid hazırlık tanıtım maçına az kaldı. Hermansson geldi. Ne diyor? Diyor ki Gerardini güzel haber Umut Akıncıoğlu. Martin Hermansson ara sıra başlangıç oyuncusu rolü için yaptığın 650 bin dolarlık maaş teklifini kabul etti. Oyuncunun uçak biletini ayarlıyorum. Birkaç güne takıma katılmış olur. Bunu en çok Mert sevinmiştir ha, Hermansson'u getirdiğim için. De Colo'nun arkasında Hermansson Fransa milli takımdaki Heurtel gibi kullanılır ki Hermansson'un dış şut katkısı da var. Sayı da atar. Güzel. De Colo'yu dinlendirecek adamı buldum. Henry'nin arkasında Prepelic. Orada da biraz sayı katkısı, organizasyon kaldı ki De Colo ve Prepelic bence lezzetli olacaktır o ikili de. İkinci bölümü burada sonlandırıyorum. Neler yaptık? Hermansson'la anlaştık. Prepelic'le yarı yarıya şu an teklifimizi verdik. Valencia kabul etti. Oyuncu da kabul ediyor. Gelmek üzere Frank Mason teklifimizi reddetti. John T. Porter kuruşun hesabını yaptı bizim de. Kuruşun. Olsun. Orada da Reggie Perry'e teklifimizi yaptık. Reggie Perry'e de inanıyorum. Undersize bir oyuncudur ama 5 ve 4'te de rebound katkısında da hiç fena değildir. Çemberi de korur. Dış şut katkısı da var. Hareketli bir oyuncudur. İkili oyunlarda Devin Booker'la bile olur. İkisiyle bile olur. Çakışır gibi durur ama olur. Reggie Perry hamlesi aklıma yattı. Guduric'le yolları ayırıyoruz. Bu böyle olmaz abi Guduric'le. Guduric gidiyor. Bartel kiralık gidiyor. İkinci bölümünde sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Yorumlarda da kadro ile ilgili görüşlerinizi bekliyorum. Oyuncu tavsiyeleri. Şu gitsin bu kalsın ya da bu gitmesin. Ve isim önerisi. Lütfen bu hafta artık bu içeriğe bir isim bulalım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar.